Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle birlikte kart videosu çekiyoruz.
Tamam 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 hadi hadi.
Arkadaşlar Ronaldinho var. Bugün Ronaldinho çıkaracağız.
<laughs> Messi ve Ronaldo çıktıysa eğer Ronaldinho.
Öbüründe Ronaldo ve Messi çıkmıştı. Messi iki tane çıktı.
Ama makas getir makas.
Aa unuttum. Bekleyin geliyorum. Öbüründe çok zorlanmıştım.
Ben o kadar burada konuşayım. Selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs> Kart videosunda
Arden çekil.
neler varmış ya. Benzema. E, Malzeme. Abi dur, şu oyuncunun adı neydi?
Bakayım.
Şu oyuncunun.
Bunu Lewandowski.
Lewandowski, Benzema.
<laughs>
Bir de şunu.
Sadio Mane.
Sadio Mane, bir de Ronaldinho var. Bir de Ronaldo var.
Sadio.
Bir de Messi. Ama kartta onların destan. İlk bir açayım.
Tamam hadi aç. İlk Arden açıyor. Göster Arden arkadaşlara.
Daha çıkartayım öyle. Ya ilk başta Ronaldinho çıkıyor gözüm var.
İlkten Ronaldo çıkıyormuş.
Yok Ronaldinho.
Valencia çıkarsa Ronaldo çıkar.
Aldım ben bakabilir miyim?
Tamam. Tamam. Çıktı.
Bu çıktı.
Cavani. Bu çıkmıştı. Japon adam. <laughs> Japon adam ismi.
<laughs>
Arkadaşlar biz bu kartları alırken biz bundan açtık, Muhammed Salah ve Pedri çıktı, göstereyim sizlere.
Mavi salı ben çıkarttım arkadaşlar.
Her zaman bu en iyisini çıkarıyor.
<laughs>
Ve Pedri bana çıktı. Neyse açalım biz.
Ama bence bunlar daha iyi.
E sen niye onları alıyorsun?
Böyle canlı oluyor değil mi? Bunlar hiç de canlı olmuyor. Bunlar böyle canlı oluyor.
Aynen öyle. Bakın şimdi bu like atanlara.
Bence gelmeyecek Ronaldinho ya.
Bu like atanlar, yok bu like atanları Del Piero. Ama Maguire. <laughs> Ya yine öbür kartlar çıkıyor ya. Del Piero ama çok iyi.
Şunu açar mısın? Dur. Şu biraz e, geniş, şundan aç.
Tamam açalım.
Biraz genişe benziyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an ben bir sıfır öndeyim. Del Piero çıkardım.
Yo.
Yo, Del Piero daha iyi. Ben bekle daha açamadım.
Ben Ronaldinho çıkartırım. Ronaldinho çıkartırsa görürsünüz.
<laughs> Ronaldinho çıktı.
Ya bu işin.
Oh bu ne bu ne? Oha doksan ikilik oyuncu gördüm ben orada sanki. doksan üç. Bu, Arda nasıl kötü diyorsun bunlara? doksan dokuz Oyabuluv'de işte değişik isimde. doksan ikilik Gerrard.
O zaman aynı, aynı yerdeyiz. Değil mi? Aynı yerdeyiz arkadaşlar.
Puan yok mu? Bakın şimdi gözümü kapatacağım.
Bu arasında bir kelime var. Sevinçle mi konuşamayanlara?
Sevinçle konuşamayanlara.
Sevinçle konuşamayanlara açacakmışım. Kelim, kelimem vardı. Onlar Ronaldo çıktı. Yok yok. O değil. O değil bak. <laughs> Arda'nın kartından çıktı.
<laughs> Demek ki bunu alamamışsınız. Demek. Bu sefer sevinçle konuşamayanlara gelsin yine.
Arkadaşlar bu bu sefer sevinçle konuşanlara gelsin. <laughs> Tamam.
Hayır. Ee, çıkartamayanlar. Haaland geldi.
Haaland mı? Oha! O doksan altıda Haaland geldi.
Ben şu anda senden öndeyim. iki sıfır.
Oha!
iki bir öndeyim.
Hadi şunları şöyle. Tamam iyi. Şimdi bakın. Şu şu karttan Ronaldinho çıkacak.
E, kartlarım az kaldı Rick.
Aynen bir şey olmaz ya.
Video biraz kısa sürecek.
Süre bilmiyorum Arda.
Kısa süre bizim.
O zaman öbüründe fazla alırız.
Arkadaşlar öbür videoda kart videomuzda bir tane kart unutmuşum. Onu da abim açtı. Güzel bir oyuncu çıkarttı değil mi?
Ne çıkıyor? O Mbappe! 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 doksan sekizlik Mbappe! doksan sekizlik Mbappe! Oha!
Yo bu.
doksan sekizlik Mbappe! Yemin Ronaldo'dan daha iyi bu arada. Messi'den Ronaldo'dan daha iyi. doksan sekizlik onları, çünkü onlar doksan yedi, bu doksan sekiz Arden.
Nereden biliyorlar? Nereden biliyorsun onların daha iyi olduğunu Mbappe'den?
Kız doksan dokuz. Oha!
Şu anda aynı yerdeyiz.
doksan dokuz.
Aynı yerdeyiz.
Bir de arkadaşlar yanına Robito çıktı.
İçime doğdu.
Robito. Şey.
Ya içime doğdu. Ben içime, içime doğdu.
Ne? Tamam.
Şunu alacağım.
Bu mu?
Hayır.
Tamam açayım.
Gerçekten içime doğdu. Allah inşallah şey çıkartırım nedir? Ronaldo.
Ronaldo çıkmasa Ronaldinho falan çıktı.
Aynen Ronaldo çıktı ona.
Çıktı sonuçta Ronaldo. Ama çıkarsa yine de çok seviniriz.
E Ronaldo.
Al. Ne çıktı ver?
Söyleme!
Ya Adem.
Gerçekten! Bu gerçekten söyleme! Çok güzel şey çıktı.
Adem ver.
Gerçekten! Gerçekten!
Icardi! Ah! Benzema Icardi! Ben babamı götürmem lazım.
Ne oldu?
Bekleyin arkadaşlar. Icardi çıktı. Galatasaray'daki Icardi çıktı. Icardi çıktı.
Lay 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 lay. Babam Galatasaray'dı da ondan. Mario Icardi.
Bakayım.
<coughs> Bir bakayım boyuna. Oha. Quaresma çıksın. <laughs> Canım çekti. Oha. Mario Icardi.
Yok sen, e, sen Ronaldo'yu çıkartamazsın.
Yarın da da Fenerbahçe Galatasaray. Yarın da Fenerbahçe Galatasaray var. Kim bu adam çıktı? Sneijder. Galatasaray'daki Sneijder çıktı. Adam Sneijder çıktı.
Tamam güzel.
Bir de Kimmich. Kim bu adam çıktı? Ver ben makasla açayım.
Aa!
Makasla açılacak.
Orta çekesi kartı.
Ne?
Orta çekesi mi kartı?
Kessen de bir şey olmaz çünkü kesilmiyor.
Ben.
Sıra bende miydi?
Ben de.
Sende. Ben Sneijder çıkardım. Ama Mario Icardi.
Ben bakabilir miyim?
Tamam. Ver.
Gerçekten, gerçekten. Oba!
Oha!
Oba!
doksan dokuzluk Maradona! doksan dokuzluk Maradona! Maradona! Maradona!
Oba!
Maradona! Maradona! Maradona!
Ha? Ne oldu?
Oha!
Ne oldu? <laughs>
Boyu küçülmüş lan. yirmi santim uzun benden. Gerçek. Tam yirmi santim bu arada.
Böldüm.
Ben bir kırk yedi şey ne derim? Maradona bir altmış yedi.
Ya böldü.
Biliyorum. Oha! doksan dokuz Maradona.
Ben kral değilim.
Arkadaşlar bunu Cemal'e vereceğim.
Kral! Kral!
Adım abone.
Kral!
Bekle, Adım Abone diye bir kanal var. Onda bir sınıf arkadaşı Cemal. Ben buna Trezeguet Trabzon'da oyuncu vermek isterim.
Bir şey soracağım.
O da Roberto Nara gelmiş buraya.
Oha ya.
Arden bu arada biz yargı dağıtıyoruz.
Ben de atıyorum, sen değil.
Bir Maradona. Ben bir şuradan Ronaldinho çıkarım, görürsün gününü. Neyse.
Çıkartırsın anca. Hani çıkartırsın, ne yapıyoruz çıkarttı adam.
Del Piero çıktı. Ya Del Piero çıkardım yine.
Aç şunu, aç şunu, aç. Aç kral bunu ya. Ayaklarımı uzatayım yeter.
Maradona çıkardı. Aynen, gerçekten çok şanslısın bu arada.
Ha? Ha?
Bekle çıkarayım da daha kolay olur.
Ah. Yine göstereyim.
Haaland.
Vallahi Haaland. Kanka öbür, arkadaşlar öbürü de doksan doksanlık mı? Ya biz şu an yargı dağıtıyoruz, haberinde değiliz biz.
<laughs> Ben gözükmüyorum.
Oha.
Bu seçme bir seviye arkadaşlar.
Efsane on yaşında diyor kartta.
Her videoda güzel şeyler çıkıyor.
Efsane. Bakın arkadaşlar efsane on yaşında yazıyor.
Bunu kart oluyor. O yaş... Aa ben aa, altı yaşındayım.
<laughs> Yo. Yo bakmayın.
Japon adam.
<laughs> Bakmayın, Japon adam çıktı. Ama son değil, başka. Lan yere düşüyordu. Hani azdı Arden? Hani azdı kartımız?
Çıkmış. <laughs> Dağılıyor dargı.
Lan yere düştü. Alsana Arden.
Sen al, ben düşürmedim.
Ben de değil mi? Sen, aa evet sen de. Sen çıkarsan şey yap. Açıver ben bu. Şunları.
Bunu hiç kimseye vermezsin sen ya.
Bakayım.
Beşiktaş oyuncu çıktı.
Ne? Rachid Ghezzal! Raşit! Rachid Ghezzal!
Hiç kimse vermiyor dedim.
Rachid Ghezzal!
Dedim ki ben, beni öpmen lazım. <laughs> Çünkü Raşit Ghezzal çıkarttım.
Öperim öperim.
Ben ne sana söyleyeyim, bunu hiç kimseye vermem. Beşiktaş oyuncu. Yani ne sana söyleyeyim, boş oyuncu sandım Bilal çıkmış. Çıktı.
Kimpembe.
Ben de bab sandım saçını.
Kimpembe Kimpembe.
<laughs> Ne baba kim yapıyordu?
Sen niye Mbappe de Mbappe diyorsun?
<laughs>
Ah. Yine sen böyle tek başına al.
Umarım Icardi.
Ne yaptın yine mi? Oha yine Mario Icardi. Yemin ediyorum iki tane Mario Icardi'miz oldu.
Ben de oha ya böyle bir şey yok. Ben, ya Ronaldo niye bana çıkmıyor ya? O zaman çok sıralar Ronaldo niye çıkmıyor? <laughs> Kardeşim, kardeşim.
Neyle başlayan birisi? Maradona! Bana da Maradona çıktı.
Ama
<laughs> Yemin ederim Maradona çıktı bu arada.
Aa, tamam işte bir şey olmaz.
İki tane Maradona'mız var.
Ya açmayın.
Ver.
Dene.
Açtım. Açamadım.
Açtı mı?
Açamadım. Açamadım.
<laughs>
Açmış lan.
Ver.
Oha. Ne çıktı?
Bu çıktı.
Antsfiti. Rapihina.
<laughs> Ah, abi abi abi.
<laughs> Arkadaşlar bakın.
De şey ben biz şu an en iyi en iyi çıkardığımız kart Maradona.
Aynen. Başka çıkarttığımız kart.
Del Piero falan var. O da iyi.
Abi bir de Mario Kart, bir de Benzema var.
Evet, Benzema falan. Bu sıra bende değil mi?
Evet.
Ben Maradona çıkardım ya sen de.
Tamam ha.
Ben, sen biraz önce açmadın mı? Hani Ansu Fati çıktı.
E sonra e tamam işte ben de.
A bende.
Tamam.
Ansu Fati çıktı ya. Bu ne lan?
Ronaldinho.
Yo. Bu gözlüklü kaleci.
<laughs>
Kendini bir şey sanan kaleci.
Yok yok.
Ya.
Kızlar hava atıyor bu.
Aynen. Bu havacı kaleci.
Aha o da.
Hangisini açayım?
Şunu aç.
Arkadaşlar son bir ya on ya on ya da on beş falan kalmıştı tahminim.
Az kartımız kaldı yani şu an.
Yine de açalım arkadaşlar. Bu arada bu kart videosu sizler için yapıyoruz. Bakayım.
De bak ne
Bakalım. Ne çıktı?
Ay Fenerbahçe oyuncu çıktı.
Bakayım. Yırtma. Fenerbahçe'de yazık.
Yırt lan. Yırt.
Hayır.
Yırt.
Yırt. Tam yırtacağım. Umurumda değil ki sonuç. Hayır ya, Fenerbahçe'deki Fenerbahçeli arkadaşlarımı takas ederim onunla.
Aynen.
Fenerbahçeli oyuncu veririm bana, belki onlarla Quaresma ya da ne denirdi, Aboubakar vardır. Dın dın.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada Aboubakar, Talisca ve Ronaldo aynı takımda oynuyorlar.
Yemin et.
Yemin ederim. Ben de.
Ben de mi? Az pardon.
Sana Fenerbahçeli oyuncu çıktı ya. Yine Maradona! Yine Maradona! La, yine Maradona!
<laughs>
İki tane Maradona çıkardım. Adam ol.
E bir şey olmaz. Bir sürü Maradona'mız var.
Ama artık Arda yani bir sürü Maradona'mız var. O yüzden bak ben bu kartlarla çok pis takas ederim. Bir de eski kartlarım var.
Oh. Ne maç? Gerçekten ekmek kuran çarpsın ne maç çıktı.
Hmm, bakayım. Gerçekten ne? Muslera! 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 Yemin ediyorum. Yemin ediyorum Muslera. Dın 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 dın. Muslera, Muslera, doms, doms. Muslera, Muslera, dambris, doms. Bir de Neymar. Muslera'nın ben bunu babama götürmem lazım. Sen burada yat. <laughs> Şovunla olur mu?
Bir şey sana olur mu?
Ne?
Olur mu?
Ne? Anladım. Hadi gel.
Bekleyin arkadaşlar.
Ne yapacaksın?
Bir şey yapacağım. Arkadaşlar bu sefer kaleci mu? Kaleci mu? Sera. Oh.
Baba, Muslera çıktı.
Tamam.
Geldim. Ya ne yapıyor?
Masaya ne yapayım? Masayı kırmak istiyorum. Gidiyor.
<coughs>
Ben sana öyle ben kırırım beyler. Dilimi yuttum istemiyorum kendim gerçekten. Sen de.
Sıra bende değil mi?
Aha.
Sen Muslera'yı çıkardın. Sen Neymar'ı fark ettin de Muslera'yı nasıl fark etmedin?
Çünkü ben e, ilk önce yukarıya bakıyorum.
He, Haaland.
Giyiyor.
Bakın. Dört tane Haaland'ımız oldu çünkü hiç sevinmiyorum. Ama Maradona'mız dört tane olursa çok sevinirim. Çünkü Maradona nadir.
Dört tane var, ne alaka? Bir tane çıkmadı, bir tane sen, bir tane var.
Maradona üç tane. Sen bir tane çıkardın, ben iki tane. Sen de. Bak. Ne çıktı?
Dur ben bakabilir miyim? Kylian Mbappe.
Bakayım. Vallahi Mbappe.
Bunu öyle takas ederiz ki sen iki tane bana var, takas edebiliriz.
Vallahi Mbappe. Oğlum biz bunu birkaç bir arkadaşlar beş tane kartımız kaldı.
O şunu açabilirsin be.
Sıra bende.
Sana vereceğim zaten.
Yok yok yok. Bekle Arda.
Bu sene çıkartmayayım bana yeter. Mario Kart'ı için.
Ne çıkıyor?
Galatasaray oyuncuyuz.
Dembala. Dembele çıkıyor arkadaşlar.
En son Ronaldo'yu çıkarsa en başa koyar mısın?
Hayır, evet koyarım. Belki koyabilirim. Yok koymam.
Neden?
Bilmiyorum. <laughs>
İlk başa bu seriye koy, sonra Ronaldo'yu koy.
Ya Ronaldo'ya ben koymam hadi arkadaşlar, sürpriz izlesinler. Ah, sıra bende. Ay sende.
Ronaldo'yu çıkarsa bu, bunu, bunu like atmayanlar gelsin.
Like atmayanları.
Ronaldo! Ronaldo!
Yemin ederim Ronaldo. İki tane Ronaldo'muz ve Valencia. Ronaldo Valencia. Ama Ronaldo sü.
Bu da öyle takas edelim.
Arkadaşlar bu arada bu kart açılımı daha iyi.
<laughs>
Ve e, Galatasaray Beşiktaş oyuncular da çıktı.
Şuraya bakın ya, şuraya bakın. Çöp oldu burası komple.
Aynen. Neden? Muhammed Salah çıktı.
En son keşke Ronaldo'yu çıkarsaydı.
Oğlum ben bunu Beşiktaşlı sandım ha. Quaresma. <laughs> Salah.
Ya keşke en sonunda Ronaldo'yu çıkarsak. Keşke.
dört, beş, altı, yedi. yedi tane kartımız kalmış arkadaşlar.
Ben de sıraya koyayım sana.
Evet biliyorum.
Of! Of! Ronaldinho çıkmıyor ama. Gerçekten ağlayacağım ya.
Ronaldinho çıkar çıkar.
İnşallah Tampiyon'un yanında Ronaldinho çıkar. Allah'ım Ronaldinho çıksın.
Ah.
Ronaldinho çıkarsa dünya rekoru.
<coughs> Yo.
Yok dünya.
Belki olabilir, bilmiyorum.
Aa.
Fenerbahçe oyuncu çık. Fenerbahçe'de değil ki bu, Dortmund. Fenerbahçe değil, Dortmund bu.
Aa kötü ya.
Saka çıkmış, Sakar.
Sakar. Sakar. Ama en sona ikimiz açalım mı?
Hayır.
Hadi ikimiz açalım.
Tamam hadi ikimiz açalım.
Belki Ronaldinho çıkar.
Ya her zaman Ronaldinho çıkar diyorsun, çıkmıyor ama. Efsane bir kart var. Ronaldinho! Ronaldinho!
Yemin et.
Ronaldinho! Yemin ederim Ronaldinho! Yemin ederim Ronaldinho! Yemin ederim Ronaldinho! Yanına çekti. Hakimi! Ronaldinho! Ronaldinho! Yemin ediyorum bak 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 bak. doksan dokuzluk Ronaldinho. Ronaldinho. Oha!
Üstü üstü tekrar ben alalım.
Bir de yanına Hakimi. Aa, ben ne oldu Ronaldinho ben çıkardım. Hı? Hadi Ronaldinho çıkarırdım.
Belki ben tekrar Ronaldo'yu çıkartırsam. Ne verirsin?
Çıkartamazsın. Hiçbir şey vermez.
Neden?
Zaten Ronaldinho var.
E tekrar çıkartırsa.
Ha, bilmiyor.
O kendi emeğinde. Çıktı. Yutma. Bunu dürüm yapıp yiyeceğim.
Ah, Del Piero çıktı.
<laughs> Karnım acıktı. <laughs> Yemek yemek yemek. Bunu sen açıyorsun ya.
Ha?
Bunu ben açıyorum.
Evet. En son ikimiz açıyoruz.
En son Ronaldo'yu çıkartacağım. Ne olur Ronaldo.
Ne? Ben bak bu kart çıkmadı. Çok yani.
Bu sefer, bu sefer biz bakmayalım. Hiç kimse bakmasın. Sonra bakalım.
<coughs> Evet.
Ama bak abi sevinmeyeceksin. Güzel çıksın. İlk duvara, sonra bana. Sonra ama, ama bağırmayacağız.
Tamam, vermeyeceğim.
Abi güzelse arkadaşa gösterip bağıracağız.
Böyle kötü gibi. Aynen.
Kötüyse böyle. Böyle üzüleceğiz. Ama e, şey e, yine arkadaşlar göstereceğiz.
Arden al.
Şimdi ilk duvar.
İlk değil ki bu. Son değil ki.
İlk biliyorum ilk duvar.
Tamam.
Sonra ben. Açılır mı?
Sonra ben.
Evet, sonra sen.
Ve en son arkadaşlar. Icardi! Icardi!
Icardi, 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 Icardi.
Icardi! Üç tane Icardi'miz var. U, A, O, E.
Bunu ben. Bunu ikimiz.
Biliyorum. Biliyorum. Kafamızı yoruyorlar. Biliyorum.
Hayır lan.
Kafamızı yoruyorlar. Biliyorum.
Öyle bir şarkı yok ki.
Var ya Enes Batur'un.
He. <laughs> Dur. Ya bu Gerrard Sert.
Jel.
What? Bunu ikimiz açıyoruz. Ben, ben de makas var ya.
Aa, onu bilir.
İlk önce duvara göstereceğiz.
Ha, duvar. Sonra ben, sonra sen, sonra arkadaşlar. Okey. İlk duvar.
Bekle.
Doğru, duvarı göster.
Bekle.
Duvarı göster.
Gösteriyorum. Sen de böyle benimle yap. Ay şöyle yapmamız lazım. Gördüm ki.
Şimdi ben de.
Çok kötü.
Yo, nereden biliyorum ben? Bir tanesi güzel. Al. Buna bak.
Biliyorum ki Salah.
Dur teker teker.
Muhammed Salah.
Nereden biliyorsun ya?
Ve arkadaşlar buranın hali böyle.
<laughs> Uy, sinirlendim.
Yapma yapma. Ne yaptın?
Nasıl?
Neyse.
Ya ayağımı kokla.
Yardım. Bu arada ben birinciyim çünkü ben de Ronaldo, ben Ronaldinho çıkardım.
Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, bir şey soracağım, bir şey soracağım. Ben kart düşürmüşüm.
Ne?
Kart düşürdüysek ben soracağım.
Tamam. Ben de bunları toplayayım arkadaşlar. Bu arada ben kapat yani videoyu kapatıyorum. Görüşürüz ve bay bay.